Yazarken seni zamanın seyirsizliğinde, isminin hasretinde saymak harfleri. Sıfatında bulmak seni özlemin, bazen resim olur. Kör çevre yakalarsın saygıyı yaradandan. Bakıyorum şimdi aynaya, dalarak geçmişten anına. Bekliyorum elindekilere, fedakarca bakarak bekliyorum. Çok yönden tek yöne bakarak, buluşturan acılara, yokluklara. Ey aşk diyesim var, bekliyor kalbim, tık tık atarken seni. Bir anda göreceğim günü, anlık resmimsin, yaşarken hep cam kırıntıları. Özlediğim için çıkan bir hediye buldurdu bana. Vesileleri sensin, anlamım sensin. Gülüşüm kana kana susadım sana. Kırılsın kemiklerim, akan şelale olur da senle buluşur kumlarda. Yan yana düşen belki çakıl taşın olurum. Avare yeşil kalbin, pervane küllerimden varoluş içinde. Aşkım yarım, baş hazır senle her taşa. Aşkın boyasında bir hiçim, hep melül, hep melalim. Hasta meyilli artık her yere. Dağlansın bu yürek, ciğer hazır da senle, tek menzile el ele. Ey aşk diyesim var.